Hiç Kural Yok. Yazan Ebru Batur Musaoğlu. Resimleyen Burcu Karacalar. Todi'nin hayatı hiç kolay değildi. Bilirsiniz, kurallar bazen çok sıkıcı olabilir. Yemek vakti Todi. Ellerini yıka Todi. Televizyonun karşısında yemek yenmez, masaya gel Todi. Hep pilav olmaz, ıspanak da ye Todi. Uyku vakti, hadi yatağa Todi. İşte bütün bu kurallar Todi'nin hayatını çekilmez yapıyordu. Oysa Kidi ne kadar şanslıydı. Todi'nin sınıf arkadaşı olan Kidi abiyle yaşardı. Çok eğlenceli bir çocuktu. Mutlaka Todi'yi güldürecek bir şeyler yapardı. Sabahları geç kalsa da her gün okula gelirdi. Todi şimdiye kadar onu hiç ütülü bir giysiyle görmemişti. Galiba Kidi'nin bir tarağı da yoktu. Kidilerin evinde hiç kural yoktu. Akşam Todi'lerin telefonu uzun uzun çaldı. Zırr, zırr. Efendim? Evet, benim. Nasıl olur? Hemen yola çıkıyoruz. Annesi telefonu kapattıktan sonra Todi'ye döndü. Ne yapacağını bilmez bir hali vardı. Anneannen düşüp ayağını kırmış, hastaneye kaldırmışlar. Babanla benim hemen yola çıkmamız gerekiyor. Aksi gibi teyzen de şehir dışında. Şimdi seni nereye bırakacağız biz? Todi, ben de sizinle geleyim diyecek oldu ama hastaneye çocuk almıyorlardı. Hem okulundan geri kalması da iyi olmazdı. O an Todi'nin aklına parlak bir fikir geldi. Anne, Kidilerde kalabilirim. Hem evleri bizim eve çok yakın. Başka seçenek olmadığı için annesi bu öneriyi hemen kabul etti. Zaten iki üç güne kalmaz geri dönerlerdi. Bavullar hazırlandı, yola çıkıldı. Todi, Kidi'nin abine emanet edildi. Evden alelacele çıktıkları için Todi yemek yiyememişti. Kidi'nin abi, karnın aç mı diye sorunca Todi başını evet der gibi salladı ve masaya oturdu. Kidi'nin abi, "Yemekler ocağın üstünde, istediğin kadar alabilirsin," diye seslendi. Yemekte makarna ve pilav vardı. Todi çok şaşırdı. Daha önce hiç makarna ve pilavı bir arada yememişti. Neyse, nasılsa her ikisini de çok seviyordu. Koltuğa oturdu, bir tabak makarna, bir tabak da pilav yedi.
Yemekten sonra Kidi ile oyun oynamaya başladılar. Bir süre sonra Todi'nin uykusu geldi. Kidi ona bir battaniye verdi ve kanepede uyuyabileceğini söyledi. Todi giysilerini çıkardı, onları katlamadan yere bıraktı. Nasıl olsa bu evde hiç kural yoktu. Annesinin yatağına serdiği mis gibi çarşafları hayal ederek uyumaya çalıştı ama ne mümkün. Kidi ve abinin seslerinin kesilmesini beklemek zorundaydı. Çünkü bu evde hiç kural yoktu. Tahmin edeceğiniz gibi ertesi sabah okula geç kaldılar. Todi hem uykusuz hem de aç olduğundan kahvaltı saatine kadar sınıftaki etkinliklerin hiçbirine katılamadı. Todi'yi buruşuk giysiler içinde gören öğretmeni de bir tuhaflık olduğunu anlamıştı. Ama neyse ki hiçbir şey sormadı. Okul çıkışı Kidi ile eve gittiler. Abi, yemek pişti diye seslenene kadar oyun oynadılar. Mutfağa gittiklerinde Todi, yemekte ne var diye sordu. Makarna ve pilav diye yanıtladı Kidi'nin abi. Bu nasıl olur diye içinden geçirdi Todi. Her gece makarna ve pilav. Yemekten sonra tabağını alıp lavaboya götürdü. Boş bulduğu bir yere tabağı koymaya çalıştı. Bunları yıkayalım mı? Diye sordu. Kidi, boş ver, daha sonra yıkarız. Bu evde hiç kural yok diye yanıtladı onu. Müzik açıp dans ettiler, sonra televizyon izlediler. Yatma zamanının geldiğini söyleyen kimse yoktu. Ama Todi'nin uykusu gelmişti bile. İyi geceler dileyip kanepeye uzandı. Ama televizyonun gürültüsü bitmeden yine uyuyamadı. Sabah uyanır uyanmaz yataktan fırladı. Okula bugün de geç kalmak istemiyordu. Aceleyle giysilerini bulup giymeye çalıştı. Buruşuklardı ama yapacak bir şey yoktu. Birbirinin eşi olmasa da ayağına giyecek iki çorap da bulmuştu. Artık gidebilirdi. Okulda öğretmeni çoraplarına bakıp bir şey diyecek gibi oldu ama sonra vazgeçti. Uykusuz olduğu için zar zor geçen bir günün daha ardından Kidilere vardılar. Tahmin edin bakalım akşam yemeğinde ne vardı? Evet, makarna ve pilav. Todi annesinin pişirdiği sebze yemeklerini hayal ederken buldu kendini. Şu işe bak diye gülümsedi.
O sırada kapı çaldı. Gelen Todi'nin anne ve babasıydı. Anneannesi hastaneden çıkmış, onlar da geri dönmüşlerdi. Todi, Kidi'ye ve abine onu konuk ettikleri için teşekkür etti. Anne ve babası da onları pazar günü yemeğe davet etmek istediklerini söylediler. Yolda evlerine giderken Todi düşündü. Hiç kural olmaması pek de iyi bir şey değildi. Kurallar yaşamı kolaylaştırıyordu. Ama gerektiğinde de değişebilmelilerdi. Örneğin bu yıl biraz daha büyümüştü. Artık sekiz yerine sekiz buçukta uyuyabilirdi. Akşam yemeklerini on beş dakika daha geç yerlerse en sevdiği çizgi filmi de izleyebilecekti. Bunları anne babasıyla konuşacaktı. Aslında her ne kadar bizim evde hiç kural yok deseler de kedilerin evinin de bir kuralı vardı. Her gün makarna ve pilav yemek. Ve bu kural çok sıkıcıydı. Değişik tadları keşfetmek onlara da iyi gelebilirdi. "Anne," dedi Todi. "Pazar günü bize bezelye ve brokoli pişirir misin?" Sonra ne mi oldu? Pazar günü hep birlikte masaya oturup yemek yemek Kidi ve abinin çok hoşuna gitti. O günden sonra iki kardeş akşam yemeklerini birlikte ve masaya oturup yediler. Hatta arada Todi'nin annesini telefonla arayıp ondan değişik yemek tarifleri bile istediler. Evlerini çok düzenli tuttukları söylenemez ama her pazar günü temizlik yapma kararı aldılar. Ve daha mutlu yaşamalarını sağlayacak pek çok kurala birlikte karar verdiler.